Nihayet anneme bir dua edin ki duanız sayesinde önce ona Allahü Teala sabır ihsan etsin. Bunun üzerine Resul Ekrem Nevfel'in validesine dedi ki: Gel bu yiğidi hayırlı yolundan men etme. Çileli annesi Sultanı kainatın emrine muhalefet etmedi. Dedi ki: Ya Resulallah, oğlum nevresittir. Sefer ahvalini bilmez ama sana ısmarladım. Her halini gözetesin. Fahri Alem Hazretleri Allahü Teala'nın izniyle olur buyurdu. Bir rivayette salim ve ganimetlerle dönünce annesi Resul-i Ekrem'in huzuruna varıp o hidayet şemsi nûr-i nübüvvet ile etrafı aydınlatıp sürur ile geldiler. Fakir kadın rikab-ı hümayuna yüz sürüp iştiyakla oğlunu sordu. O şefkat deryası musibet kötü haberi vermekle gönlü kırılır endişesiyle çekilip hüsnü edeple cevap verip dedi ki: Geride kaldı. Gelenlerden sual edesin. O dert sahibi Nevfel'in annesi bekledi. Hazreti Ali kerramallahu veçheh saadetle geldikte sual etti. Buyurdular ki: Habibullah'tan sual etmedin mi? Miskine fakir kadın dedi ki: Sual ettim. Böyle cevap buyurdular. Hazreti Mürteda bildi ki Hazreti Risalet Penah bunun gönlünü kırmamak için musibet haberini vermemişler. Sultanı Kevneyn'e muhalif söylemeyip aynı şekilde cevap verdiler. Sonra da Hazreti Osman, Hazreti Ömer, böylece Hazreti Ebubekir'e erişti. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn. otuz birinci Menakıb. Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu teala anh bir kâfirin kölesiydi. Lakin Hazreti Fahri Âlem'in mübarek ayağının toprağına yüz sürüp kalpten Müslüman olmuştu. Bir büyük kilise vardı. İçindeki putlara hizmet için kâfirler bir köylü tayin etmişlerdi. Bir gün Hazreti Bilal o kiliseyi tenha buldu. İçeri girip putların yüzlerini kirletti. Aceleyle dışarı çıkarken o hizmetçi köylü Hazreti Bilal ile karşılaşıp içeri girdi. Putları bu halde görünce feryat ederek kâfirlerin oturdukları yere doğru varıp Hazreti Bilal'den şikayet etti. Putlarına yapılan durumu bunlara bildirince kâfirler Bilal'in efendisi üzerine gittiler. Bir kölenin bizim putlarımıza böyle ihanet etmesi uygun mudur? Elbette bu kulun kölenin hakkından gelmek gerektir dediler.
Efendisi de bunlara dedi ki: Madem ki benim kölem böyle küstahlık yaptı, size verdim. Ne yapmak isterseniz öyle yapın. Onlar da Bilal'i aldılar. Sıcak kum üzerine çıplak olarak koyup mübarek karnı üzerine taş koydular. Sonra iki ellerini ve iki ayağını bağladılar.